Hemen sorumuzu açalım. Türkiye'nin 1934 yılında Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya oluşturduğu Balkan Antantı ile ilgili olarak hangisini söylemek doğru olmaz? Türkiye dünya barışına katkıda bulunmuştur. Türkiye dünya barışına katkıda bulunmuştur. Evet. Romanya ile Dobruca, Yunan'la Ege Adaları sorunu yaşayan Bulgaristan bu ittifaka katılmamıştır. Evet. Gençler Bulgaristan yok, hatta Arnavutluk yok İtalya baskısından dolayı. Türkiye'nin Cemiyet Aklıma üyeliği kolaylaşmıştır. Hayır, hayır, hayır. Neden? Biz 1932'de üye olduk. Bu 34'te. Biz zaten üyeydik ki gençler. Balkan Antantı bizim cemiyet üyeliğimizi kolaylaştıramaz. Çünkü biz zaten üyeyiz. Cevap C. Peki kim imzalamış? Tevfik Rüştü Aras. Batısının güvenliği var mı? Var. Lütfen inkılap tarihinin bütün mantığı öncesi ve sonrası arkadaşlar. Önce böyle öğrenin. Ben elimden geldiği kadar ÖSYM'nin çok kullandığı bu tarzı sizlere yansıtmaya çalışıyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin SSCB ile dostluk antlaşması imzalamasına hangi sorunun etkili olmuştur? Arkadaşlar abartmıyorum. Geçen yıl aynı soru vardı. Açın bakın bu sene hakimlik, kaymakamlık, MSÜ. Şu 300 soruda tekrar kitabını bir çözün bakayım. Allah'ımıza çok şükür. Bu da çıktı bu sene. Yani bu sınavların birinde çıktı. Biz Musul konusu çözülmeyince Haliç Konferansı'nda 24 yılında Haliç Konferansı'nda sırf destek almak için kimle dostluk anlaşması yaptık? Rusya'yla. Yapma sebebimiz hangi konuymuş gençler? Musul. Direkt bilgi sorusu yani. Direkt bilgi. Diğer konuları gençler 25 yılında gündem etmedik yani. Oldu mu? Yabancı okulları zaten destek almadık. Direkt kafamıza göre çözdük. Hatay 30'lu yıllar, Boğazlar 30'lu yıllar, mübadele. Yunan'la sorun yaşadık ama Rusya'dan destek alacak kadar önemli bir şey değildi. Ama Musul'da karşımızda İngiltere vardı. O yüzden Rusya'dan destek almaya çalıştık. 29 Dünya ekonomik bunalımı Türkiye'de etkilemiştir. Bu bunalımı atlatmak için Türkiye'de tedbirlerinden hangileri alınmıştır? Evet. Gençler, planlı ekonomiyi benimsedik. Devletçiliği ön plana çıkarttık. Hani halkın ihtiyaçlarını devlet yatırım yapsın. Pek bilinmiyor bu. İtiraz etmeyin. 1930'da 10 milyar dolar oldu mu? O ne milyar ya? 10 milyon dolar. Paraya bak. Amerika'dan borç aldık. Ve size tarihi bir sır söylüyorum. Osmanlı ilk dış borcu İngiltere'den aldı. Kırım Harbi. Türkiye Cumhuriyeti Amerika'dan aldı. Okey. 1930 krizden dolayı. Cevap E.
Evet. İngiltere, Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin imzalanması sürecinde Türkiye'yi desteklemiştir. İngiltere'nin bu tutumunda durumlarından hangilerinin etkili olduğu ileri sürülebilir? Evet. Hangilerinin etkili olduğu ileri sürülebilir? Buyurun gençler. Şimdi Montreux biz niye yapıyoruz? Almanya, İtalya saldırgan olunca, biz de cemiyete üye olunca arkadaşlar diyoruz ki ya arkadaşlar bakın benim güvenliğim tehlikede. İngiltere sen haklısın diyor. Birinci öncülü aldık mı? İki, ÖSYM bunu kullandı bu bilgiyi. 1900 gençler 35-36 yıllarında Akdeniz Paktı kuruluyor. Türkiye, İngiltere, İspanya, Yunanistan, Yugoslavya oldu mu? Biz Akdeniz Paktı'nda yer alınca birkaç ay sonra Montreux imzalanacak. Biz de aynı blokta yer aldığı için bizi bu konuda destekleyecek. Çok güzel eş zamanlı sorusudur bu. Eş zamanlılıktır yani. Arkadaşlar Adana görüşmeleri ta İkinci Dünya Savaşı'nda 1943'te olacak. Montreux ilgisi yok. Cevap Ceyhan. İngiliz hükümetleri tarafından ilki 1917, ikincisi 26 yılında yayınlanan Filistin topraklarında Yahudi kurulması destekleyen bildiri hangisidir? Gençler Macmillan planı bu 1958'de Kıbrıs için İngiliz'in ortaya attığı plandır. 12. sınıf MEB kitabında geçiyor. Ay ben şok, ay ilk kez duydum moduna gireceğinizi biliyorum. Bazen ikna etmek zorunda kalıyorum. Üzüntü verici bir şey. Hem anlatıyorum hem ikna etmeye çalışıyorum bazen. Birdwood, Çanakkale geçilmez diyen İngiliz raporudur. Balfour sorumuzun cevabıdır. Monroe, yalnızlık politikası Amerika'nın. Schuman bildirgesi de Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun temelini oluşturan doktrindir. Avrupa Birliği'nin, Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun temelini oluşturan bildiridir. Cevap Ceyhan. İkinci Dünya Savaşı devam ederken Türkiye Cumhuriyeti aşağıda verilen konferansın hangisine alınan kararlarından dolayı Almanya'ya savaş ilan etmek durumunda kalmıştır? Sevgili kardeşlerim, direkt bilgi sorusu. Sorumuzun cevabı Yalta. Neden? Yalta'da diyorlar ki San Francisco'da BM'yi kuralım. Hani ileride toplanacak San Francisco konferansında BM'yi kuralım. Ama buraya Almanya ve Japonya'ya savaş ilan etmeyenleri almayalım. Almanya ve Japonya'ya savaş ilan etmeyenleri almayalım. Bir de SSCB. Galiba sen Boğazlar'da haklısın. Cümlelerini duyunca Türkiye tutmayın beni demiş. Yalta Konferansı'ndan hemen sonra gençler, bu 1945'in Şubat'ın başı, hemen biz Şubat sonunda da kime savaş ilan etmişiz? Almanya'ya ve Japonya'ya. Türkiye'nin savaşa girmesi Yalta'dan sonradır. BM'ye üye olabilmek adınadır. Boğazlar'da Rusya'nın bakmışız ki olaylar lehine gelişiyor. Bunu engellemek için katılıyoruz.
Evet, Potsdam savaş sonunda toplanan konferanstır gençler. Casablanca, Amerika'da bir araya geliyorlar. Türkiye savaşa girsin baskısı. Atlantik Bildirisi, İngiltere ve Amerika bir araya geliyor. Atlantik Bildirisi'ne yayınlayacaklar. Moskova Anlaşması, yine ABD, İngiltere bir araya geliyor arkadaşlar burada Rusya ile beraber. Hangisi İkinci Dünya Savaşı'nda yayınlanan Atlantik Bildirisi'nde yer alan maddelerden biri değildir? Evet. Gençler, Atlantik, Wilson ve Helsinki Sözleşmeleri birbirine benzer bak. Bak, Atlantik Bildirisi, daha önceden Wilson ilkeleri, bir de Helsinki Sözleşmesi birbirine benzer. Herkes kendi geleceğine kendisi karar verecek. Kimse aç susuz kalmasın. Doğru mu? Ticaret olsun. Kimse silahlanmasın. Wilson'da da vardı bu. Nazi Almanyası 4 bölgeye ayrılacak. Arkadaşlar bu savaş sonunda Yalta ve Potsdam'da olan şeyler. Özellikle Yalta Konferansı'nda. Tamam, bu savaş sonunda. Atlantik Bildirisi daha Bismillah 1941'in Ağustos ayı. Daha ortada bir şey yok ki orada. O yüzden C şıkkı yer almaz. Türkiye'nin 1939'da İngiltere ve Fransa ile ittifak anlaşması imzalamasının ardından 1941 yılında da Almanya ile saldırmazlık anlaşması imzalaması girişimleri hangisine yönelik olduğu söylenebilir? Evet. Gençler, bir taraftan müttefik devletlerle yapıyorsun. Bir taraftan mihver devletlerle yapıyorsun, değil mi? Yani bana o da zarar vermesin, bu da zarar vermesin. Olası saldırıları engellemek, tarafsızlığımızı korumak, savaş dışı kalmak. BM'ye üye olmak için demin anlattım. Yalta sonrası neye gireceğiz? Savaşa gireceğiz, değil mi? Evet. Bu tarafsız kalarak olacağım bir şey değildi çünkü. Burada sorunun kazanımı ne? Bizim savaşa girme sebebimiz BM'ye üye olmak zaten. Ters mantık kurduruyorum sizlere. Denizli. Evet. 5 Eylül 1955 tarihli İstanbul Ekspres gazetesinde çıkan haberlerde Atatürk'ün Selanik ekibinin bombalanmasından bahsedilmiştir. Bu haber hangisinin nedeni olabilir? Evet. Gençler, Bern Deklarasyonu Ege'de Yunan ve Türkiye Cumhuriyeti'nin petrol aramasından kaynaklı oldu mu? Gemi olaylarını çözmek içindir. Yani kıta sahanlığı meselesini çözmek içindir. Ege. Petrol aramadan dolayı. Kardak krizi, Figen Akat gemisi Kaza olayıdır 95 yılı. Bununla alakası yok. 147'ler tavsiyesi 27 Mayıs darbesi sonrası 147 tane akademisyenin açığa alınmasıdır. Yeşil hat Kıbrıs'ta İngiltere'nin çizdiği hattır. Bir Milne hattı var Kurtuluş Savaşı'nda Türk-Yunan. Bir de yeşil hattı var İngiltere'nin. O da Kıbrıs'ta Türk-Rum kuvvetleri. 6-7 Eylül olayları gençler Demokrat Parti dönemidir. Atamızın evinin bombalanması haberi üzerine ne yapacaklar? Bizimkiler de gaza gelip Rumları tokatlayacaklar. Demokrat Parti döneminde hangileri Dışişleri Bakanlığı görevinde bulunmuştur? Kardeşlerim 1950'den 57'ye kadar 56 olabilir. Fuat Köprülü. 57 sonrası Fatin Rüştü Zorlu Dışişleri Bakanlığı yapmıştır. Şükrü Saraçoğlu CHP döneminde önce Dışişleri Bakanı sonra Başbakanlık yapmıştır. Oldu mu? Evet, o daha önce oluyor arkadaşlar. O zaman 2 ve 3 mü olacak? Evet, 290D. Soğuk Savaş döneminde Türkiye'nin Amerika'ya yakın bir siyaset izlemesinde durumlarından hangileri etkili olmuştur? Buyurun arkadaşlar. SSCB'nin Türkiye'den Kars ve Ardahan istemesi. Çünkü hala doğuda gözü var. Montreux'u iptal edelim demesi. Hala Boğaz'da gözü var. Doğu Anadolu ve Boğazlar'da. Amerika'nın burada bir gözü yok. Balfour Deklarasyonu yayınlanması gençler. Bunu yayınlayan kim? İngiltere'dir. Rusya ile alakası yok. Oldu mu? Evet. 3 ile alakası yok. O zaman cevap ne olur? 1 ve 2. Soruda bir hata olmuş. Montreux Sözleşmesi'nin değişiminin talep edilmesi. Hani talep edilmesi genel olsun değil mi? Evet, onu kitapta düzgün yazmışlardır. Hangisi Batı bloğunun Doğu bloğuna karşı aldığı önlemlerden biridir? Evet. NATO. Gençler, Batı blok ülkelerin bir araya getirdiği askeri pakttır. Kuzey Atlantik Paktı. Avrupa Konseyi yine Batı ülkeleri bir araya gelmiştir. Amerika Truman ve Marshall'la Balkanlar ve Avrupa'da komünizmi önlemek için yapıyor bunu. Batı bloğu. Arkadaşlar, Varşova Paktı Doğu bloğunun askeri örgütüdür. Kominform vardır. Doğu bloğunun siyasi platformudur. Komekon vardır. Doğu bloğunun ekonomik paktıdır. O yüzden B şıkkı Batı değil, Doğu ile alakalı.
27 Mayıs 1960 darbesinin ardından yaşanan gelişme arasında hangisi yer almaz? Demokrat Parti sonrası. Milli Birlik Komitesi yönetimi el koydu. Evet. 147 akademisyen tasfiye edildi. Evet gençler. Cemal Gürsel Cumhurbaşkanı oldu. Maalesef Menderes Yassıada'da yargılandı. Tek dereceli seçime geçilmesi 46. Gençler A'yı B'yi görüp sınavda vefat etmeyin. Her sorunun tutulacak bir dalı vardır. E şıkkını daha önce biliyor olmanız lazım değil mi? B'den C'den emin değilsin ama E çok belli. Soru çözüm mantığımız böyle olmalı bence. Bakın bence. E. Türkiye'nin 1974'te Kıbrıs'a yaptığı askeri harekata SSCB'nin karşı çıkmasında durumlarından hangileri etkili olduğu ileri sürülebilir? Hangilerinin etkili olduğu değil mi? Evet. Kardeşlerim Rusya niye karşı çıkıyor? Niye karşı çıkıyor arkadaşlar orayı? Şöyle düşünün bak, güzel bir soru bu. Evet. Molotov planı zaten ekonomik yardımdı. 1940'lardaydı bu. Alakası yok. Bölgenin tamamen İngilizlere bırakılacağı düşüncesi. Gençler biz İngilizlere bırakmak için mi savaştık? Ne alaka? Biz NATO üyesiyiz ya. Türkiye diyor burayı NATO üssü yapar diyor. Çözdün mü olayı? Evet. O yüzden bir daha mantıklı. İki, bizim milliyetçiliğimize aykırı bir durum gençler. Biz o kadar harekatı falan bölgeyi İngilizlere bırakmak için mi yaptık? Veya İngilizlere bırakacak olsak zaten niye savaşıyorduk değil mi? Rusya böyle bir şey düşünmüş olamaz. O yüzden birden çekindi arkadaşlar. Adana. Böyle bir soru pek çıkmadı sınavlarda. İnşallah çıkar. Evet. Aşağıda verilen gelişmelerden hangisinin yumuşama dönemine olumlu katkı yaptığı söylenemez? Evet, Doğu ve Batı bloklarının görüşmesi yumuşamadır arkadaşlar. Pimpon diplomasi Çin'de olan spor müsabakasına Amerika katılmıştır. Doğu ve Batı ülkeleri bir araya gelmiştir. Helsinki Sözleşmesi Avrupa Güvenlik İşbirliği Konferansları sonucunda bütün herkes Polyanna olmuştur gençler. Rusya ile Amerika arasında SALT 1, SALT 2 silahsızlık anlaşması. Amerikan Başkanı Nixon doktrini. Diplomasiye önem verelim, silahlandırmayı azaltalım. Bunlar var. Küba, Amerika ve Sovyet Rusya'nın savaşa çok yaklaştığı bir krizdir gençler. Hatta burada füzeler sorunu vardı. Bu yumuşama dönemindeki sorunlardan biridir. Katkı yapan bir durum değildir. Cevap B şıkkı olacak.
Hangisi Arap-İsrail Savaşı nedenleri arasında yer almaz? Şöyle bakın. Ana sebep İsrail'in bağımsızlığının tanınmamasıdır, değil mi gençler? Filistin, Kudüs'e hakim olmak, yine kanal hakimiyeti. Hocam ne alaka diyeceksiniz? İngiltere, Fransa ve İsrail Mısır'a saldıracaklar gençler. 1956 savaşları bu dönemde olacak. Hatta biz bu döneme kanal krizi diyoruz. Mescid-i Aksa'nın statüsü. Ama kardeşlerim, Keşmir Hindistan'la kim arasındaydı? Pakistan. Oldu mu? Evet, o yüzden cevap ne olacak gençler? Ceyhan. Hangisi Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı'nın ortak noktalarından biri değildir? Almanya'nın her iki savaştan da yenik çıkması, evet. Amerika'nın dünya siyasetine yön verecek bildiriler yayınlaması. Mesela birincisinde Wilson ilkeleri, ikincisinde Atlantik bildirisi. Fransa ve İngiltere. Birincide itilaf bloğuydu. İkincisinde mihver bloğu oldular. Doğrudur. Her iki savaşa Amerika sonradan katıldı. Ama kardeşlerim, manda himaye birinciden sonra yayıldı. İkiden sonra son buldu. O bir ortak özellik değildir. Evet. Hangilerine ulaşılabilir? Gençler uzun bir soru. 48 Arap-İsrail Savaşı BM kararıyla Filistin topraklarında İsrail kurulmuştur. 56 Mısır-İsrail Savaşı İngiltere ve Fransa Süveyş için İsrail'in Mısır'a saldırıya geçmesine karar vermiştir. 67 savaşları Sovyet Rusya, Suriye, Mısır, Cezayir deniz üsleri kurarak Akdeniz'de Amerika'ya karşı önemli güç haline gelmiş. Yukarıda verilen bilgilere bakarak İsrail Orta Doğu'da çıkarılan devletler tarafından kullanılmıştır. Bakalım. İngiltere, Fransa kimi kullanmış? İsrail'i, değil mi? Evet. Ulaşılır. Arap-İsrail Savaşı büyük güçlerin çekilmesine neden olmuştur arkadaşlar. Bakın Avrupa devletleri de müdahale olmuş buna, değil mi? Sorunlar sona ermiştir demek çok polyanladır. Yıkılsın İsrail'in enkazını göreyim, senin yüzüne tüküreyim diyoruz. Cevap 1 ve 2 arkadaşlar. Net yani. Evet, 299. Türk dünyasıyla kültürel işbirliğini amaçlamıştır. Dilde, fikirde, işte birlik düşüncesiyle Turan Yazgan tarafından kurulmuştur gençler. Türksoy, Türk dünyasının UNESCO'sudur.
Hani kardeşlik, dil, kültür çalışması. TİKA en geniş kapsamlı. Türk İşbirliği Kalkınma Ajansı. Karadeniz Ekonomik İşbirliği 91'de Karadeniz'e kıyısı olan ülkeler bir araya gelmiş. Yunus Emre Enstitüsü yurt dışında okuyan öğrenciler için genelde. Ama bu Türk Dünyası Araştırmaları Vakfı. Kardeşlerim lütfen bunları da yazarak çalışın, olur mu? Hani ben birer cümle bahsettim. Bunlar gelebilir. Eskiden vatandaşlıklara gelebiliyordu ama şu an Çağdaş'ta AGS'de bir soru geliyor. KPSS'de 3 soru geliyor. Bu teşkilatlar her zaman sorulabilir. Türkiye'nin 1976'da Sismik 1 adlı araştırma gemisinin Ege Denizi'nde petrol araştırması yapması üzerine Yunanistan'ın BM'ye başvurması için yapılan görüşmelerde iki taraf da araştırma yapmamayı karara bağlamıştır. Araştırma yapmamayı karara bağlayan deklarasyon hangisidir? Evet, demin soruda bahsetmiştik. Balfour, İsrail Devleti'ni destekleyen İngiliz raporu, Truman ve Marshall, komünizme karşı Amerikan yardımı, Helsinki Sözleşmesi yumuşamanın en yumuşak dönemi, değil mi? 1975'te. Taşkent Bildirgesi SSCB'nin Keşmir sorununu çözmek için yayınladığı belge. Cevap ne oldu gençler? Bern Deklarasyonu oldu. Evet değerli kardeşlerim. Kitabımızı alan, para veren herkesin kesesine bereket. Yolu bizden geçen herkesin Rabbim yolunu açık etsin. İki şık arasında kaldığınız doğru, bütün sorular doğru çıksın. Atama kontenjanları üzerinize olsun. Helal edin hakkınızı. Elimden geldiği kadar 300 soruda sizlere önemli gördüğüm yerleri tekrarlatmaya <clears throat> çalıştım. Tabii zor sorular da var, kolay sorular da var. Bazen aynı gibi görünen ama tekrar etmen için yazdığımız sorular var arkadaşlar. Umarım verimli olur. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.